Bugün çocuklar sokaklarda özgürce koşup hayal kurabiliyorsa, özgürce sanatın peşinden gidip gülebiliyorsa eğer, bir kadın dilediğince giyinip çalışabiliyorsa sana borçluyuz ey Kemal Paşa.
Bizce zaman ölçüsü geçmiş asırların gevşetici zihniyetine göre değil, aslımızın sürat ve hareket mefhumuna göre düşünülmelidir. Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli dirlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir. Ve çünkü Türk milletinin yürümekte olduğu terakki ve medeniyet yolunda elinde ve kafasında tuttuğu meşale nispet ilimdir.